Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi benim şu arkamda görmüş olduğumuz şuradaki dolabımın içi inanılmaz derecede darmadağınık, bomba patlamış gibi. Dedim ben düzeltecektim, dedim beraber düzeltelim. Kameramın açısını ayarlayabilirsem alttan değil de düz çekmek istiyorum size ama bakar mısınız şuraya? Şunları. <laughs> Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir göstereyim. İnanılmaz dağınık. Şunu daha demin kullandım. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptım. Buraya zaten arkalara şu anda herhangi bir misafirimiz gelmeyeceği için zaten orayı kapatsam da olurdu, yani önlerini sıkıntı olmazdı. Ekstra iki pervolüm burada. Bunları çok nadiren kullanıyorum. En çok kullandıklarım da ikisi de zaten burada. Kalgonu kullanıyorum makine için. Şurada ekstra bir beyazlatıcım var. Bu şekilde burayı dizdim. Yine boşluk kaldı. Güzel oldu. Burayı da bu şekilde dizdim. Şu çok iyi oluyor. Kurutma makinesiyle benim saç düzleştiricim var. Şu an kapatamadım. Bir saniye kapatıyorum. Okey. Şu şekilde. Burası makinenin üstünde olduğu için güzel oluyor yani.
Evlendiğimiz zaman şey yoktu. Kirli sepetimiz yoktu. Şey yapardık. Burası da tabii ki de boş, sadece şey vardı. Pervol falan vardı. Daha çok yerleştirmemiştim. Hemen şu köşeye atardık kirlilerimizi. Çünkü yok. Hani buradan aşağı indirdim. Aslında çok da rahat oluyordu öyle. Şimdi tabii ki de aldım. Aldık. Bu sefer oradan buraya getiriyorum ki atayım diye. Arkadaşlar kapımda bir sıkıntı vardı şu köşede. Şimdi ben de kapımı kaplıyorum. Öyle rastgele yapacağım. Çok uğraşmayacağım. Çünkü banyo kapısını arkalı önlü kaplamıştım. Oradan çıkartıp ta oturma odasına alıp o şekilde kaplamıştım ve çok zamanımı harcamıştım. Bunun sadece bu yüzünü kaplayacağım. O da hani çok incini boncuğunu aramayacağım. Zaten gördüğünüz gibi ne kadar da oradan alsam burası <laughs> boş kalıyor. Olsun. Evet, bu şekilde oldu. Hop.
Şimdi çok terledim. Saçlarımı arkadan örmüştüm. Açayım da. Arkadaşlar biraz edit yapayım dedim. Kahvemi de yaptım. Bu çok tatlı oluyor. Çok güzel oluyor. Tatlı derken güzel yani. En son ben buzlar küçük küçük oluyor ya. O buzları da yiyorum. Gayet de güzel oluyor. Biraz edit yapalım. Ondan sonra bu çektiğimiz videoyu zaten edit yapacağım. Ondan sonra da yükleyeceğim. Ama gizleyeceğim. <laughs> Sonra yükleyeceğim. Bir de bu arada şunu söyleyeyim. Bu birkaç, belki bu aya <laughs> özel olarak tam demeyeyim de, yani her gün video atmaya çalışacağım. Çektiğim kadarıyla artık. Sonra da artık yine eskiye, yani pazartesi, çarşamba, cumaya dönebilirim. Bilmiyorum ama şu an her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermiş olayım ve editime başlıyorum.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, lütfen beni takip etmeyi Instagram'dan da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.